Okuyacağız. Yoruma bakacağım. Durun bir dakika. Baktım. Arkadaşlar yazmışsınız. Herkes yazmış. Herkes yazmış. Herkes. Demişsiniz. Ee, şöyle bakayım. Öbür telefondan bakacağım. Şunu şuraya koyalım. Abi on dört kere abone oldum. Çok teşekkür ederim. Süper yıldız da göndermişsin. Ah. Ben de sana para gönderiyorum. Böyle yazanlara para göndereceğim. Al. dört yüz T L gönderdim. Neyse, öbürüne bakalım. Bu bir tane abone olmuş. Buna e, yüz T L göndereceğim. Gönderdim. Hadi bay bay. Arkadaşlar em, okuyorum. Buna elli T L göndereceğim. Ay, buna yüz bir T L gönderiyorum. Adlarını bu arada söylemeyeceğim. Ama abone olanları biliyorsunuz ya. Videomda var. Kanalda var. Azıcık aşağı inin. Orada var işte. Hepsine tek tek bakın.
Evet.
Hmm. Şuna bakalım. Oo, sekiz kere abone olmuş. Yoruma bakalım. Abi çok teşekkür ediyorum. Para gönderebilir misin? Bak, para gönder dersen göndermem. Ama hadi sana üç T L gönderdim. <laughs> Yani e, on sekiz falan deseydin. O ne oluyor? <laughs> Ben eline yaptım. Veriyorum. Bekle ama videoyu dur. Ben video çekiyorum. Tamam.
Mavi sama.
Arkadaşlar öbür yorumu okuyorum. Yazmış ki abi seni çok teşekkür ediyorum. Kaç T L göndersem? Seni çok seviyorum yazmış. Para gönder yazmamış. Buna da e, yüz bir, buna da yüz bir T L. Süper teşekkür yani. Dur. Tamam. Gönderdim gitti para. Kartına geliyor arkadaşlar. Siz böyle yorum yazın. Arkadaşlar videoyu bitireceğim.
Ama like atmayı unutmayın. Daha fazla çok yorum gelmemiş ama şimdi gelir. E arkadaşlar video bu kadar video bu kadar olsun. Bye bye. Görüşürüz ve bye bye ve görüşürüz ve bye bye. Ve kapatıyorum. Dur. Ve görüşürüz. Bye. Bye. Ne yapıyorsunuz? Bye. Bye bye. Ve görüşürüz. Hepinize like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kapatıyorum. Ve bye bye. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Ve işte bye bye.